Evet arkadaşlar, bu dersimizde serbest düşmeden bahsedeceğiz. Şimdi serbest düşme adı üzerinde serbest düşmede başlangıçta ilk hızımız ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır olacaktır. İlk hızı sıfır olan cismin belli bir yükseklikte serbest bırakılmasıyla yapmış olduğu harekete ne diyoruz? Serbest düşme hareketi diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu cisim üzerine etkeden kuvvetlere baktığımız zaman bu cisim üzerine etkeden tek kuvvet ne olacaktır? Yerçekim kuvveti olacaktır. Dolayısıyla sabit bir kuvvetin etkisiyle ne yapacaktır? İvmeli bir hareket yapacaktır. E, ivmesini bulursak F eşittir M çarpı A dersek bu cismin ivmelenmesini sağlayan kuvvet yerçekim kuvveti, yani ağırlığı M çarpı A'dan. M'ler giderse bu cismin ivmesi nedir? Yerçekim ivmesidir. Ve yerçekim ivmesinde sorularda yeryüzüne yakın bölgeler olduğu için sabit olarak ve on metre bölü saniye kare ne yapacağız? Alacağız. Dolayısıyla bu cisim ne yapacak? İvmeli yap, hareket yapacak. İlk hızı sıfır olduğu için düzgün hızlanan bir hareket yapacak ve ivmesi kaç olacak? İvmesi on olacaktır. Yani bu ne demektir? Şu demektir. Serbest bırakılan cismin bir saniye sonra ne olacaktır? Bir saniye sonra hızı on olacaktır. Hızını ona çıkaracak. Bir saniye sonra hızı ne olacak? Bir saniye sonra hızı yirmi olacak. Bir saniye sonra hızı otuz olacak. Bir saniye sonra hızı kırk olacak ve bu şekilde ne yapacaktır? Düzgün hızlanan bir hareket yapacaktır. Peki bu cisim geldi yere çarptı. E yere hangi hızla çarpacağını nereden bulacağız? E diyeceğiz ki her saniye hızını on on arttırıyoruz. Çünkü ivmesi, yerçekim ivmesi on olduğu için yere çarpma hızını on çarpı t olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Peki bu cismin aldığı yola bakarsak sonuçta düzgün hızlanan bir harekette ilk hızda sıfırsa alınan yol neydi? bir bölü iki A T kareydi. E burada ise ne yapacağız? Aldığı yola x değil de h diyeceğiz. Çünkü aşağı doğru düştüğü için düşeyde bir yol almış olacak ve bu yük düş bırakıldığı yükseklik olmuş olacak. E bir bölü iki, e, ivmesi belli zaten, hangi ivmeyle hareket ediyor? Yer çekimmesiyle hareket ediyor. Yani bir bölü iki G T kare olacak. Hatta G yer çekilmesinde on alırsak buradan ne çıkacak? H eşittir beş T kare ne yapabiliriz diyebiliriz. Yani serbest bırakılan bir cismin bir saniye sonra hızı on, ikinci saniyede hızı yirmi, üçüncü saniyede hızı ne yapacak? otuz diye gidecek. E, V T grafiğinin altındaki alandan yolu bulabiliriz. Mesela bu bir saniye içinde aldığı yol şu üçgenin alanı olacak. bir çarpı on bölü ikiden kaç metre? beş metre. İkinci saniye içinde aldığı yol şu alan olacak, yamuğun alanı. İşte üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü iki diyebilirsiniz. Veya benzerlikten şu üçgenle şu üçgenin benzerliği bire dört oranında. Dolayısıyla işte bire dört ise şu beşi çıkarırsam burası ne olacak? Onun üç katı olacak. Yani ne olacak? on beş olacak. Veya ne yapabilirsin bunu? Ortalama hızdan da bulabilirsin. Mesela burada hızımız sıfır, burada hızımız on. E, ortalaması kaç? beş. E, ortalama beşlik hızla bir saniye gittiği için beş metre düşecek. E burada hız on, burada hız yirmi. Ortalaması kaç? Topladık otuz, böldük ikiye on beş. Ortalaması on beş olduğu için bir saniyede ne yapacak? on beş metre yol alacak. E burada hızı yirmi, burada otuz olduğu için ortalaması kaç? yirmi beş. Dolayısıyla bir saniyede ne yapacak? yirmi beş metre yol alacak. Yani aldığı yol beş, on beş, yirmi beş metre olarak ne yapar? Gider.
Veya bunu nasıl düşünebilirsiniz arkadaşlar? Normalde beş, on beş, yirmi beş değil de şöyle düşünün. Düzgün hızlanan harekette alınan yol giderek arttığı için bir x, üç x, beş x şeklinde. Burada aldığı yola da h, ikinci saniye içinde aldığı yola üç h, üçüncü saniye içinde aldığı yola beş h, dördüncü saniye içinde aldığı yola yedi h şeklinde diyebiliriz. Hatta burada h'ın değeri de bellidir. İşte bir saniyede beş metre yol alır, ikinci saniyede on beş metre yol alır, üçüncü saniyede yirmi beş metre yol alacak, dördüncü saniyede otuz beş metre ne yapacaktır? Yol alacaktır. Veya şöyle de yorumlayabiliriz. Sonuçta h eşittir neye? beş t kare demiştik. Yani sürenin neyiyle orantılıdır arkadaşlar aldığı yol? Karesiyle. Çünkü düzgün hızlanan bir hareket yapacak. Dolayısıyla h yüksekliğinden işte ne yaptı? T sürede düştü ve yere ne yaptı? V hızıyla çarptı. O zaman iki t sürede düşüyorsa aldığı yol h artı üç h, yani sürenin karesiyle orantılı olacağı için şuraya iki t diyelim. Aldığı yol ne olacaktır? dört h olacaktır. Yere çarpması ise süreyle doğru orantılı iki v olacaktır. Mesela dokuz h'tan bırakırsak ne olacak? E, sürenin karesiyle orantılıydı aldığı yol. Dolayısıyla süreyi bulmak için yüksekliğin karekökünü alırsan üç t sürede düşecek ve üç v hızıyla ne yapacak? Yere çarpacak. Mesela dedim ki yere beş v ile çarptı. O zaman dedim ki hızla süre doğru orantılı. Demek ki beş t ile düşmüş. E, aldığı yol ise sürenin karesiyle orantılı olduğu için yirmi beş h'tan düşmüş diyebilirsin. Veya ben bunu iki h'tan bırakırsam yere düşme süresi kök iki t, e, yere çarpma hızına da kök iki v şeklinde ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Yani bu ne yapacak? Aşağısı bizim için eksi yön olduğu için eksi yönde düzgün hızlanan bir hareket yapacak. Düzgün hızlanan olduğu için ne olacak grafik? Aldığı yol konumu giderek her bir saniyede aldığı yol bir öncekinden daha fazla olduğu için parabolik bir şekilde değişecek. İvmemiz ise ne? İvmemiz ise sabit ne? Yer çekilmesi. O da kaçtır? O da ondur diyebiliriz. Mesela hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda M kütle cisim serbest düşmeye bırakılıyor. Cisim yere düşene kadar geçen süre cisimle ilgili. Cisme etkeden net kuvvet sabittir. Evet, cisim yere düşene kadar bu cisim üzerinde etkeden tek kuvvet bu cismin neyidir? Ağırlığıdır. Ve yere, yeryüzüne yakın bölgeler olarak seçtiğimiz için ne olacaktır? Bu ağırlık değişmediği için yer çekilmesinde sabit olduğunu düşündüğümüzden dolayı G nedir? Etkeden net kuvvet sabittir. İvme vektörü hız vektörü arasındaki açı değişmez. E şimdi bu adam zaten ivme nereye doğru? İvmemiz yer çekilmesi her zaman yere doğru olacak. E başlangıçta hızımız yoktu ama bu cisim giderek ne yapmaya başlayacak? Hızlanmaya başlayacak. E hız da hep ne olacak? Aşağı doğru giderek arttığı için. Hızla ivme arasındaki açı nedir? Sıfır derecedir. Ve ne yapmaz? Hiç değişmez. Doğrudur. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisi nedir? Hayır, bu cisim üzerinde etkeden net bir kuvvet vardır. M G kadarlık ağırlığı vardır. Dolayısıyla dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde diyemeyiz. Eşit zamanda eşit yer değiştirme yapar. Hayır, bu adam ne yapıyor? İvmeli bir hareket yapıyor. Yani giderek ne yapıyor? Giderek hızlanıyor. Hızlandığı için her saniyede aldığı yol bir öncekine göre ne yapacaktır? Giderek artacaktır. Dolayısıyla dördüncü ifademiz yanlıştır. K L M noktadaki ivmeleri arkadaşlar yeryüzüne yakın bölgeler olarak seçtiğimiz için orada yer çekimisi bizim için nedir? Yer çekilmesi bizim için sabittir. Dolayısıyla bu adamın ivmesi de yer çekilmesi olduğu için yer çekilmesi zamanla ne yapmayacaktır? Zamanla değişmeyecektir. Yani doğru olan ifadeler nelerdir? bir ve iki olacaktır.
İşte bu hızımız sıfırdır ve ivmemiz yerçekimimiz olduğu için formül olarak bulursak aldığımız yol x eşittir neydi? bir bölü iki A T kareydi. E burada da bir bölü iki G T kareyi kullanacağız. Cismin son hızı her saniyede hızını on on arttırdığı için T sürede hızı on T yani G çarpı T olacak. Zamansız hız denkleminde cismin son hızının karesi ne olacak? iki G H'a eşit olacaktır. Veya ne yapabilirsiniz? Ortalama hızı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aldığı yollardan bunlardan bahsetmiştik. Mesela diyor ki kırk metre bölü saniye hızla yere çarpıyor. H yüksekliğinden ne yapılmış? Serbest bırakılmış. Yani bu adamın başlangıçtaki hızı ne? sıfır. Yere çarptığı andaki hızı ne kadar? kırk metre bölü saniye. Peki buradan neyi çıkarabiliriz arkadaşlar? Şunu diyebiliriz. Bu adam her saniyede hızını ne yapıyordu? Hızını on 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 arttırıyordu. Dolayısıyla her saniyede hızını on on arttırıyorsa hızının kırk artabilmesi için yere kaç saniyede ulaştığını söyleyebiliriz? dört saniyede ulaştığını söyleyebiliriz. Yere kaç saniyede ulaşmıştır? dört saniyede ulaşmıştır. Çünkü her saniyede hızını ne yapıyor? on on artıyor. Yani yere çarpma hızı kısaca on çarpı t'dir. E kırk olduğu için dört saniyede ulaştı. üç saniye içinde aldığı yol. Peki üç saniye içinde aldığı yol daha yere ne yapmadı? Ulaşmadı. Her saniye hızını onun arttırdığı için üç saniye sonra hızı kaçtır? otuzdur. E buradaki aldığı yolu bir formül yoluyla ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Yani h eşittir işte bir bölü iki gt kare. G'miz de zaten ne? on t kare. Yani kısaca h eşittir beş t kare diyebilirsin. E t yerine üç yazarsak üçün karesi dokuz, dokuz kere beş kırk beş metre yol aldı diyebilirsin. Ya da ne yapabilirsin? Ortalama hızı kullanabilirsin. Mesela bırakıldığı anda hızı neydi? sıfırdı. üç saniye sonra hızı kaç? otuz. Dolayısıyla bu adam hangi hızla hareket etmiş oluyor ortalama? E sıfır ile otuzu topladım, ikiye böldüm. Ortalama on beşlik hızla gidiyor. E kaç saniye hareket ediyor? üç saniye hareket ediyor. Şimdi ortalama hızı bulduğum için sabit hızla hareket yapıyormuş gibi düşünebilirim. Yani alınan yol nedir? Hız çarpı zamandır. E ortalama on beşlik hızla gitti. üç saniyede gitti. Kaç metre yol alacaktır? kırk beş metre yol alacaktır diyebiliriz. Üçüncü saniye içinde aldığı yol. Arkadaşlar üç saniye farklıdır. Üçüncü saniye farklıdır. Orada o noktaya dikkat edin. Üçüncü saniye demek ne demek? sıfır ile bir arası bizim için birinci saniye. bir ile iki arası ikinci saniye içi oluyor. E iki ile üç arasında ne oluyor? Üçüncü saniye oluyor. Üçüncü saniye dediği ikinci saniye ile üçüncü saniye arasındaki aldığı yol. Peki bu adamın ikinci saniyede hızı kaç? E ikinci saniyede hızı yirmi. E üçüncü saniyede hızı kaç? Üçüncü saniyede hızı otuz. Çünkü her saniyede on on hızlandı. O zaman bu bir saniye içinde ortalama hangi hızla gitti? Ortalama yirmi beşlik hızla gitti. yirmi ile otuzu topladım, böldüm ikiye, yirmi beşlik hızla gitti. Bir saniyede gittiği için üçüncü saniye içinde bu adam ne yapacaktır? yirmi beş metre yol alacaktır. Veya serbest düşmede alınan yolun beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş şeklinde gittiğini biliyoruz. H üç, H beş, H şeklinde gittiğinden dolayı. O zaman üçüncü saniye dediğimiz yer neresi oluyor? Şurası oluyor. Birinci saniyemiz burası, ikinci saniyemiz burası, üçüncü saniyemiz burası. yirmi beş metreyi oradan da bulabiliriz.
Bırakıldıktan üç saniye sonra cismin yerden yüksekliği. Peki bu adam toplam kaç saniyede düşüyordu? dört saniyede düşüyordu. Peki dört saniyede kaç metre düşer? Yani bırakıldığı toplam H'ı ne yapabilirsin? Bulabilirsin. E nereden bulabilirsin? İşte H eşittir beş T kare deyip orada dört saniyede düştüğü için T yerine dört koyarsan dördün karesi on altı çarpı beşten seksen metreyi oradan bulabilirsin. Veya H'ı ortalama hızdan bulabilirsin. Bırakıldığı anda hızı sıfırdı. Yere çarptığı anda hızı kaçtı? kırktı. E ortalama hangi hızla gidiyor? Ortalama sıfır ile kırkı topladım. Böldüm ikiye, yirmilik hızla gidiyor. Kaç saniye gidiyor? dört saniye gidiyor. O zaman artık sabit hızlı hareket gibi yorumlayıp hani x eşittir v çarpı t'den h'ı ne yapabilirsin? seksen metre olarak bulabilirsin. Yani bu adam seksen metreden düşüyor. Peki üç saniye içinde ise ne yapmıştı? üç saniye içinde aldığı yolu zaten B şıkkında bulmuştu. kırk beş metreydi yani sıfır ile otuzun ortalaması on beş çarpı üçten kırk beş metre düştü. E geriye ne kaldı? Geriye otuz beş metresi kaldı. Demek ki üçüncü saniyede yerden ne kadar yüksekliktedir? otuz beş metre yüksekliktedir diyebilirsin. Veya bu adam toplam kaç saniyede düşüyordu? dört saniye. E birinci saniyede beş, ikinci saniyede on beş, üçüncü saniyede yirmi beş, dördüncü saniyede otuz beş. E son saniyesi yani üçüncü saniye buraya geldiğinde yerden ne kadar yüksekte? otuz beş metre yükseklikte diyebiliriz. Yere çarpmadan cismin son bir saniyede aldığı yol. Yani işte zaten neyi soruyor? Şu yukarıda bulduğumuz değeri soruyor. Son saniyede aldığı yol. Kaç metre? E, o da nedir? O da otuz beş metredir. Veya ne yapabilirsin? Cismin yere dört saniyede çarptığını biliyorsun. Çünkü yere çarpma hızı kaçtı? kırktı. E son bir saniye sorduğuna göre bir saniye önce bu adamın hızı kaçtır? E hızı otuzdur. E bu arada ortalama hızı kaçtır? E ortalama hızı otuz beştir. E bir saniye geçtiği için ortalama otuz beşlik hızla bir saniyede otuz beş metre ne yapacaktır? Yol alacaktır da diyebiliriz. Hava sürtünme önemsiz olduğu cisim M kütleli cisim K noktasından serbest düşmeye bırakılmış. L noktasından V L hızıyla M'den V M hızıyla geçmiş. H bir bölü H iki oranı bir bölü yirmi dörtmüş. Yani şu mesafe bir H, şurası yirmi dört H'mış. E diyor ki hızı bulur musun? Şimdi serbest düşmeye bırakılan cisim ne yapacak arkadaşlar? Düzgün hızlanan hareket yapacak. Düzgün hızlanan hareket yaptığı için aldığı yol ne? bir bölü iki A T kare. Hatta A'mız da belli. bir bölü iki G T kare yer çekilmesi. Hatta G'yi de on al diyor. H eşittir neye arkadaşlar? beş T kare. Dolayısıyla aldığı yol sürenin neyidir? Karesiyle orantılıdır. Şimdi bir H'lık yolu bu adam ne yapar? bir T sürede alır. O zaman yirmi dört H'ı ne kadar sürede alır diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Çünkü burada dikkat edin, bu formül sadece ne için geçerlidir? Bu formül serbest düşme hareketi için geçerlidir. Serbest düşme hareketi. Yani serbest düşme hareketi olabilmesi için bu adamın ilk hızı ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Evet, K'dan bırakıldığı anda ilk hızı sıfırdı. O zaman bir H düştü. Bir H'ı ne kadar süre düştü? T sürede düştü. Ama L M arasında bunu uygulayamam. Niye? Çünkü cismin L'ye geldiği anda artık bir hızı vardır. Yani serbest düşme hareketi yapmıyordur.
Cisim nerede serbest düşme hareketini yapıyor? K'dan M'ye serbest düşme hareketi yapıyor diyebilirsin. Şu hızının sıfır olması gerekiyor. E K'dan M'ye gelinceye kadar ne kadar düştü arkadaşlar? yirmi beş H düştü. O zaman bir H'ı bir T'de düşüyorsa e, aldığı yolun yirmi beş katına çıkması için o zaman sürenin ne olması lazım? E sürenin beş T olması lazım. Demek ki bu adamın toplam hareketi ne kadar sürecek? Toplam hareketi beş T süre sürecek. E bir T burası ise demek ki geriye kalan şu kısmı ne yapacaktır? dört T süre alacaktır. Peki bize hızı soruyor. E, hızı sorduğu için o zaman K'dan bırakıldığı andaki hızı ne olacaktır? K'dan bırakıldığı anda hızı zaten neydi? Sıfırdı. E bir T'de düştüğüne göre L'den ne yapacak? Bir V hızıyla geçecek. E toplam beş T düştüğü için, yani dört T daha düştüğü için hızını her T'de bir V bir V daha arttırmaya devam edecek. beş T'de hızı ne yapacak? beş V'ye çıkacak. Yani şu L'deki hızın büyük ihtimalle bize M'deki hıza oranını soruyorlar. V L bölü V M oranına bakarsak o da ne olacaktır? bir bölü beş olacaktır. Bir taş yüksek bir binanın tepesinden ne yapıldı? Serbest bırakıldı. Şuradan serbest bırakalım. Taşımızı serbest bıraktık. İkinci bir taş aynı yerden iki saniye sonra serbest bırakılıyor. O zaman iki saniye sonra serbest bırakılıyorsa iki saniye içinde ilk bıraktığım taş ne yapacaktır? Giderek hızlanacaktır. Giderek hızlandığı için ne olacak? Bir saniye sonra hızı on olacak. İkinci saniyede hızı kaç olacak? yirmi olacak. Tam bu anda ne yaptım ben? İkinci taşı serbest bıraktım. Bu da ikinci taşımız. İkinci taş. Ne yapıldı? Bu da serbest bırakıldı. İkinci taşın sürati on metre bölü saniye olduğu anda. E, yer çekimi on olduğuna göre demek ki ikinci taş ne yapacak? Hızı on olduğuna göre bir saniye geçecek. E, bir saniye geçince bunun hızı ne oldu? Bunun hızı on oldu. O sırada ilk bıraktığım taş ne yaptı? O bir saniye düşene kadar. E, bu da bir saniye düşmeye devam etti ve hızlanması aynı şekilde devam ettiği için hızı kaça çıktı? otuza çıktı. İşte ikinci taşın hızı on olduğu anda neyi soruyor? Birinci taşla arasındaki düşey mesafeyi soruyor. Yani bana şu mesafeyi soruyor. Şimdi buradaki mesafeyi ne yapabilirsiniz? Normalde serbest düşme hareketinde alınan yol beş, on beş, yirmi beş metre deyip oradan yapabilirsiniz. Bu nerede? Ortalama hızdan çıktı arkadaşlar. Burada hızı sıfır, burada on olduğu için ortalaması beş olduğu için bir saniyede beş metre. Burada hızı on, burada yirmi olduğu için ortalaması on beş olduğu için on beş metre. Burada yirmi, burada otuz olduğu için ortalaması yirmi beş metre. Dolayısıyla bana şu mesafe on beş artı yirmi beş gerekir. E, on beş artı yirmi beşi sorduğu için de ne olacaktır? Aralarındaki mesafe kırk metredir diyebiliriz. Veya ne yapabilirsin? O zaman bir saniye, demek ki ikinci taşı bırakalı bir saniye geçmiş olacak. O zaman ilk taş bundan iki saniye önce bırakıldığı için ikinci taş toplam üç saniye düşmüş olacak. E, üç saniyede aldığı yolu h eşittir beş çarpı üçün karesinden birinci taşın aldığı yolu bulursun. Birinci taşın aldığı yol kırk beş metre olacak. E, ikinci taşın aldığı yolda bir saniye olduğu için hızı on olduğu için beş çarpı birin karesinden ikinci taş da beş metre yol alacak. E, kırk beş metreden beş metreyi çıkarıp aradaki mesafeyi yine kırk metre olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Serbest düşme konu anlatımında burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.